Makinist Gözünden herkese selam olsun. Yepyeni bir videoda beraberiz. Dostlar, sizlerle bugün çok güzel bir yerdeyiz. İstasyonları gezdiğimiz serilerimizin şu anda devamını yapıyoruz ve bizim için gerçekten çok önemli olan bir köprüdeyiz ve bu köprü Palu Köprüsü. Şu anda görüyorsunuz Murat Nehri ve tarihi Palu Köprüsü. Evet, tarihi Palu Köprüsü'ndeyiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çok muazzam bir köprü üzerindeyiz. Biliyorsunuz Elazığ Malatya arasında bulunan Fırat Köprüsü de bulunmakta. Ancak buranın da bir özelliği burada kardeş bir köprüye sahip oluşu. Birazdan ray üzerine çıkacağız ve detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yazısı, kitabesi vesairesi varsa hepsini aktaracağız sizlere. Burası malum faal çalışan bir köprü. Bu yüzden de fazla bir e, üzerinde durmamaya çalışacağız. Zaten bariyerler burada çalışacağında veya sesle artık e, bunları üzerinde durmamız gereken bir konu. Rayların ortasında durmuyorsunuz ve hiçbir şekilde ray içerisine girmiyorsunuz. Bakın burada çok güzel, çok anlamlı bir yerdeyiz. Gerçekten benim için çok önemli bir yer. Bakın tarihi Palu Köprüsü'nün üzerindeyiz ve demiryolu üzerindeyiz. Şöyle gösterebilirim. Şu an üzerindeyiz. Bakın Murat Nehri buradan akmakta ve burası ise demir yolunun geçiş güzergahı. Bakın buradaki traversleri görebiliyorsunuz. Ne kadar eski, büyük bir yapıya sahip. Şöyle birazdan içerisine girmeye çalışacağım. Ben fazla da e, burada rahatsızlık vermek istemem. Çünkü tren geçişlerinde makinistin işini zorlaştırabiliriz. Bakın şöyle yapıları görebiliyorsunuz. Bakın burada Palu Köprüsü. İnsanlar yüzüyorlar akıntıya kapılmamak için. Akıntı çok fazla. Bu yüzden dikkat etmeliyiz. Hele ki bu yaz aylarında. Evet, gördüğünüz gibi şu an bir köprünün üzerindeyiz ve burası uzaktan bakıldığında tabii ki de ihtişamı çok büyük bir köprü. Gerçekten şu traverslerini bile burada görmek ne kadar büyük, görebiliyor musunuz? Şöyle, evet.
Az önce buradan bir tren geçti ancak ben onu yakalayamadım maalesef. Tren geçtiği için yakalayamadım. Bakın, gerçekten benim için mutluluk verici bir yerdeyiz. Umarım sizlere de bu heyecanı yaşatabiliriz. Aslında istasyon gezimiz olacaktı bu bizim, ancak e, burada bu köprünün var olduğunu bilmek ve üzerinde durabilmek bile çok güzel, çok ihtişamlı. Şöyle ileride bir tünel var. Tünele kadar ilerleyeceğim. Daha sonrasında geri geleceğim. Serilerimizi devam ettireceğiz. Burası T M İ bir hat. Sinyalizasyon yok burada. Ve telefonla haberleşme, yani T M İ sisteminin bulunduğu yerde otuz üç binlik ve yirmi dört binlik, yirmi iki binlik trenler çalışmakta burada. Buradaki geçen koridor İskenderun'a kadar, İstanbul'a kadar uzanıyor ve gerçekten güzel bir ihtişamı bulunmakta uzaktan bakıldığında. Birazdan yine göstereceğim sizlere. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim, hem de konuşmuş, sohbet etmiş oluruz. Böyle köprüler bir de Fırat Köprüsü'nde bulunuyor biliyorsunuz. Dünyada üçüncü e, uzunluğa sahip olan köprü. Türkiye'de ilk. Şu an suyun sesini duyabiliyor musunuz? Murat Nehri'nin ve tarihi Palu Köprüsü'nün. Evet, tünel de burada bulunmakta. Tüneli de gösterip diğer yoldan, burada da diğer yolda da yürüme var. Diğer yoldan geri döneceğiz. Böylelikle de tarihi Palu Köprüsü'nü de tren demiryolu köprüsü'nde görmüş olacağız. Bakın burada eskiden yeniye geçiş görebiliyorsunuz. Bakın şöyle kitabele bakın, hatta şöyle bulunuyor. Şöyle geçiş yeri de var bakın. Evet, tünelin orada bir on kilometre işareti bulunmakta. Yani on kilometre hızla git diye söylüyor. Herhangi bir kitabe yok yanında tünelde. Biraz da ray içerisinde yapmamam gereken bir şey ama şöyle yandan gidelim. Raya girmeyelim. Ray içerisine girmeyelim. Kendimizi de can sağlığımızı da şöyle kenardan gidelim. Sağlığımızı da riske atmamış oluruz. Evet, bir köprü üzerindeyiz. Bakın alt taraflar boş. Altta yemek yiyen insanlar bulunmakta deniz kenarı olduğu için. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Bunu hep üst üste söylüyorum ama şöyle bakın. T C D D beşinci bölge E Y T sıfır altı doksan üç yazılı bir ablem de bulunmakta. Yazısı vesaire olursa hemen sizlere aktaracağım. Veya eski fotoğraflarda varsa bunları sizlerle videonun sonunda paylaşacağım. Bakın, yakıtlı trenler olduğu için şöyle yağlanmalar çok göreceğiz. Şöyle.
Yağlamaları çok göreceğiz veya yakıt olarak da görebileceğiz. Zaten boden yağlaması var. Bu yüzden bu yağları çok çok göreceğiz. Şunu ifade edeyim. Her ray üzerinde bir boşluk bulunmakta. Yani bakın şurası parlak, şurası sarı, eğimlidir. Ve bu şekilde merkez kaç kuvvetinden kaçmak için de yapılan bir e, sistemdir bu. Bunun aynısı trende de bulunmakta. Zaten e, bu trenlerimiz düz bir şekilde gitmez. Hani bir açıyla gider ve o açıyla e, hareket eder. Yaklaşık dört ayağı bulunmakta. Yine uzaktan fotoğraflarla da sizlere gösterebilirim. Bakın şuralarda biraz sıkıntılar var ama tabii ki de bunların kontrolleri yapılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu yol çok özel bir yol. Bakın orada da ileride de bir tünel var. Gördüğünüz gibi. Artık köprü üzerindeki videomuzu birazdan sonlandıracağız. Palu Köprüsü böyle. Gerçekten benim için çok heyecanlı şu anda. Yapmamam gereken şeyi sizler de mutlaka yapmayın lütfen. Ben şu an yol kenarında yürüyorum. Herhangi bir sorun olduğunda şöyle yana çekileceğim. Trenin geçişini bekleyeceğim. Tren geçtikten sonra devam edeceğim. Ama rayın içerisinde hiçbir şekilde gez, gezmiyorsunuz. Hele ki e, yani bu işi bilmeyen ve sıkıntılı olabilecek durumdaki çocuklardan bahsediyorum. E, birçok kaza oluyor ve bu kazaların sonucunda maalesef e, ölümler var. Uzak tutun lütfen, uzak tutun. E, ray içerisinde hele ki gitmesinler. Şöyle yol kenarından gitsinler. Herhangi bir tren geldiği zaman sağ tarafa, yolun güvenli tarafına çekilir. Tren de yoluna devam etmiş olur rahat bir şekilde. Evet. Palu Köprüsü'nden herkese selam olsun. Birazdan uzaktan bir şekilde gösterip videomuzu sonlandıralım. Hadi gidelim. Bakın burada da kilometre doksan yedi yazılı bir ibare bulunmakta. doksan yedi artı iki yüz elli, yani doksan yedi saat iki yüz elli kilometresi bulunmakta. Şöyle. Burada da bir tünel var. Orası da on kilometrelik bir hıza sahipmiş. Böyle Elazığ'a doğru ilerliyor Palu Köprüsü. Evet, abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Yeni serilerimize devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
I can't do nothing with you.